Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni çiftliğimiz akşam yemlemesi. İlk defa yem karma makinesiyle yem kardık. Onu verdik bugün. Reglası önce e, kafeslere basıp veriyorduk. Şu anda yem karma makinesiyle yemle beraber karıp şu anda öyle veriyoruz artık. E, kafeslere koyunca reglası görüldüğü gibi çok israf ediyordu hayvanlar. Artık yem karma makinesiyle vereceğiz. Herkese hayırlı akşamlar. Herkese bol kazançlar.